Söyle.
Ne söyleyeyim?
Kim kavuştu söyleyin aca ilk sevdasına. Kim kavuştu söyleyin aca ilk sevdasına.
Acaba şurada birleşme var mı? Varsa bu sağdan girsem de. Kimmiş? Olursa o kız olsun. Le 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 canım. Ha? Ha? Ben söyleyeyim sen ağlamey. Bana göre yar mi yoktu? Ne gülüyor? Yolculuk böyle geçer. Başka türlü geçmez.
Sırada ne var?
Bakıyoruz.
Ne gibi?
Düşünüyorum.
Ne düşün?
Şarkı. Buldum. Sıradaki şarkımız bu. Trendyol.
Ne?
Sıradaki şarkımızı açıyorum. Gene İbrahim Tatlıses'ten.
Erva'cığım, Kastamonu'nun bir ilçesinden geçiyoruz şu an. Sana selam olsun. Şöyle.
Araç, araç. Araç mı öyle bir şeydi?
Araç mıydı?
Araçlı mı? Araç mı öyle bir şeydi?
Bilmiyorum. Bir dahakine lütfen evinde olup bize çay yapar.
Asla kabul etmiyorlar yabancı.
Efendim bir reklam aramız var.
Açmaya geliriz. Şimdi ilk önce mezarlıklara gideceğiz. Oradan büyük bir ihtimal anneannemizin evine. Hadi gidelim. Götür bizi.
Oy totom yandı.
Açmaya geliriz. Şimdi ilk önce mezarlıklara gideceğiz. Oradan büyük bir ihtimal anneannemizin evine. Hadi gidelim. Götür bizi.
Oy totom yandı.
مساء الخير لكل تعبان اليوم، لكل مضى أيامه. حسيت حالي هيك كل شي بثواني قدام عيوني. <laughs> عن جد اليوم كان كتير يوم متعب، لأنه أول يوم كل حدا إجا استريح نظفته، طبعا نحن ما عنا، فكنا عم بيت خال زوجي.
Bankamda para kalmamış.
<laughs> كان متعب يعني على كل. إن شاء الله خير يا رب. بكرة حيكون يوم الأضحى، فرحانين. هلا رايحين عن بيت عمه لزوجي، حيكون الأضحى هنيك إن شاء الله بإذن الله يا رب. Hayırlı geceler herkese. Bugün toparlanma, düzenlenme, temizlenme ve yerleşme günü gibi bir şeydi. Malum memlekete gelmişiz. Herkes evine yerleşmeye çalışıyor ve dayımların evindeydik. Eşimin dayısının evindeydik ve yorucuydu. Yani aslında yol yorgun olduğumuz için yorucuydu galiba. Yoksa iyiydi, güzeldi. <laughs> Elhamdülillah mezarlık ziyaretlerimizi tamamladık.
Kayınpederimin ve kayınvalidemin tarafının hepsine ve sonra da dayımların evindeydik. Şimdi yarın için, yani kur için eşimin amcasıyla geçiyoruz. Ve orada olacağız nasipse. O yüzden şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Evin damadı ya.
Al bakalım evin gelini.
Böyle böyle damatlar böyle olmalı. Neyse sanki biz yememişiz gibi. Yemedik ya, gerçi yalan değil.
Sen başka yapacak mısın?
Yok şimdi yağ yumuşatayım da gazlayacağım.
Ha, yumuşasın öyle koy.
Uğur Bey size kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Geri döküyorum.
<laughs> Yok yok dökmene gerek yok ya.
Dökeyim çekeceğim.
Almaya devam.
Ben erken bekledim seni rap çekersin ama.
Almaya devam edebilirsin ya.
Altı şiş. Kolaysa başınıza gelsin diyeceğim de.
Neyse. Biz gidelim de tencere gitmişken yemek yiyelim.
Misafir.
Durun size ne göstereceğim.
Biliyor musun artık?
Öyle al kopardık, onu veriyor.
Yemin ederim ev yaptıracağız, ben arkasına dikerim bundan.
Bu siyahlar olmamış lan.
Ki vallahi bizim oradaki şeyler böyle büyük büyük de değil.
Ay şey beyaz, pembeler olmamış. Şuradaki siyahları hemen kendime
Nerede?
alamadım.
Hı.
Göremedim. Bak orada siyahlar var ya şu ortada.
Yanıyormuş Uğur, yanıyormuş ya.
Nerede ev göremiyorum.
Direkt ortada bak.
Bunu ben koparmasam burada.
Oho burada.
Emre onları bana ayırıyorsun.
Ebru, ay işte Büşra, Ebru, Büşra.
Alayım.
Ya bak hala da gülüm abi buralarda var Emre.
Aa.
Dur alacağım alacağım. Ben ben ben.
Ye- yemek öncesi meyve aslında yemem ama yine de bunu yerim.
Yeah.
Bak ya neyse. Halacığım teşekkür ederim. Eline sağlık, emeğine sağlık.
Böyle bir şey yok ya.
Bu yatak senin mi ya? Bu yatak senin mi? Rahat rahat yat diye mi yapıyorlar bunların hepsini ya? Sen nesin ki ya? Sen nesin ki? Yerim seni ya.
Uğur'um buraya çay doldur.
Neredesin Buğlem?
Bak eşine gelmem.
Buğlem.
Tanıyacağım kişilerin içinde kimler var mesela?
Buğlem. Buraya bak buraya.
Aha böyle böyle aha.
Ama şöyle bir şey var.
Aha bak bak bak.
on binlik
Cii.
Bas düşer.
<laughs>
Değil mi? Aynen öyle. Ya o yüzden vermiyor işte Allah.
Merhaba. Buğlem. Merhaba. Buraya bak.
Ne çiziyorsun oğlum, bayılırsa falan.
C. <laughs> Fıstık kuş. Neredesin Buğlem?
Anam, babam, abim, kardeşim, teyze, teyze ihtimali var değil.
C. D. Hadi o tarafa git, o tarafa.
Ee, Mehmet amca, bir de Harızda var ya, o.
O tarafa git.
Onlar dışında kimseyi tanımıyor.
Buğlem neredeymiş? Buğlem neredesin?